Keyifli bir cumartesi sabahından herkese merhaba. Burcu Ürge ile Her Şey Dahil programımızda bu hafta da sizlerleyiz. Uzman isimlerle birlikte yine en merak ettiğiniz konuları tüm detaylarıyla konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Asanaları, o hareketleri birleştirerek aslında beden ve zihni güçlendiriyoruz.
Burcu Ürge ile Her Şey Dahil bu haftada dop dolu bir bölümle karşınızda. Yoga hareketlerinin temel amacı nedir? Meditasyonla yoga arasında nasıl bir ilişki var? Yoga zihinsel sağlığa nasıl katkıda bulunuyor? Yoga eğitmeni Natali Özperçel stüdyo konuğumuz oluyor ve yoga hakkında merak edilenleri anlatıyor.
Ee, yogada yaptığımız şey aslında e, sınırlarımızı aşmak, daha dingin bir alana davet ediyor ve gözlerimizi zaten fiziksel anlamda kasları güçlendiriyor, esnetiyor.
Hepsi ve daha fazlası birazdan Burcu Ürge ile Her Şey Dahil'de.
Şimdi yanımda yoga eğitmeni Natali Özperçel var ve kendisiyle yoga ile ilgili tüm merak edilenleri konuşacağız. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizler?
Çok iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Programımızda ilk defa yoga ile ilgili aslında bir bölüm yapacağız. Ee, onun için kıymetli, e, bizi izleyenler için de. Öncelikli olarak siz nasıl yoga ile tanıştınız? Bir sizin hikayenizi öğrenebilir miyim?
Tabii. Ee, Benim yogayla buluşmam aslında fiziksel bir ihtiyaçtan, bedenimdeki bir rahatsızlıktan başladı. Fibromiyaljiden kaynaklı sırt ve boyun ağrılarım vardı. Ergenlik dönemimden itibariyle masaj, fizik tedavi gibi birçok uygulamalarla geçici rahatlamalar kazandım.
Hı hı. Hı hı.
Ancak tam bir iyileşme haline ulaşamadım bedenimde. Doktorumun da tavsiyesiyle yoga ile buluştum. Başlangıcım tamamen fiziksel oldu ama sonrasında o iyileşme evresi sonrası merakım
Hı hı. Arttı.
arttı aynı şekilde. E, Felsefesini merak ettim, araştırdım, onunla ilgili e, kitaplar, arkasından eğitimler vesaire derken hayat amacımı buldum aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve şu an e, yogayı sunuyorum, rehberlik ediyorum. E, bu şekilde başladı.
Kaç senedir yapıyorsunuz?
Kendim fiziksel olarak, yani öğrenciliğim dahil on üç on dört senedir yoga yapıyorum. Yaklaşık sekiz dokuz senedir de e, yedi yıldır okulum var.
Okulların var. Hı hı.
E, sekiz dokuz senedir de yogayı aktarıyorum.
Hı hı.
Önce fiziksel olarak şifalandığım alandan e, hareketlerle e, öğrendiklerimi aktarmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki dediğin çok doğru. Önce fiziksel olarak dedin ya, sadece bir fiziksel aktivite midir yoga yoksa daha zihinsel, bütünsel?
Hı hı. Hı hı.
Hani kişiler daha çok nasıl tercih ediyorlar yogayı? Ne, ne amaçlı geliyorlar sana?
E, kesinlikle e, o hareketler, matın üstünde yaptığımız e, uygulamalar, asana dediğimiz e, pozlar, beden hareketleri sadece fiziksel bir dönüşüm değil, zihinsel ve ruhsal da bir dönüşüm sağlıyor.
Hı hı.
Hepsini içeriyor. E, binlerce yıldır uygulanan bedensel, zihinsel ve ruhsal sağlığı hedefleyen bir sistem aslında.
Dengeleyen.
Aynen öyle.
Evet. E, o halde çok kıymetli çünkü.
Arayış çok farklı olabilir. <laughs> Sözünüzü kestim.
Hı hı.
Yani benimki fiziksel oldu. Kimi insan hayatının zor bir deneyiminden geçerken psikolojik anlamda e, yoga ile buluşabiliyor. E,
Yaşadığımız zaten şehirde, e, ülkede ve şehirde diyeyim daha doğrusu, bir takım şartlar zorlayıcı. Dolayısıyla e, sadece fiziksel olarak değil, tabii ki ruhani olarak da bana, bana şahsen yoga bu açıdan da çok çok iyi geliyor.
hı hı.
Beni medite ediyor gibi düşünüyorum. Meditasyon yapmasam dahi e, bu sebeple de kıymetli.
Çok doğru.
Evet. E, peki yoga hareketlerinden biraz bahsedebilir miyiz? Yani temel amaçları nedir yoga hareketlerinin?
Neden o hareketleri yapıyoruz?
Evet.
Biraz onlardan bahsedeyim.
Duruşları, hareketleri.
E, Sanskrit bir kelime olan asana diyoruz o hareketlere, duruşlara.
Hı hı. Hı hı.
E, ve e, yogayı uygularken de matın üzerinde ard arda asanaları, o hareketleri birleştirerek aslında beden ve zihni güçlendiriyoruz, esnetiyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde de meditasyona hazırlıyoruz. Yani e, matın üzerinde yaptığımız o hareketleri e, bizleri meditasyona hazırlayan hem fiziksel hem de zihinsel olarak bir süreç olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, zaten fiziksel anlamda kasları güçlendiriyor, esnetiyor. Ee, bir tek kaslar değil, eklemler, ligamentler, dokular, e, bütün her bedene fayda sağlıyor.
Hı hı.
Ee, dikkati böyle, evet, e, zihni daha dingin bir alana davet ediyor ve gözlerinizi kapatıp o meditasyon pratiğine oturmak daha kolaylaşıyor.
Ve akış sanıyorum, değil mi? E, bir takım pozlarda daha önceki çalıştığım yoga eğitmenim hep şey diyordu, bu enerji sıkışmalarına çok iyi geliyor. Yani işte diyelim ki karındaki derin nefesli olan, e, ard arda nefes alarak zor duruşlarda durmaya çalışıyor hali, kendimizi zorlama halimizde aslında bir e, enerji akışının açılıyor olması, sadece fiziksel değil, çok e, hani enerjimize de iyi geldiğini, çakralarımızı e, açtığını e, savunuyorlar.
Hı hı. Hı hı. Çakralar.
İnanıyor musun?
Hı. Şöyle, e, Enerji bedeni aslında fiziksel bedenle e, zihin arasında bir bölüm olarak, bir birim olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla enerji bedenimizdeki her şey fiziksel bedenimizi de etkiliyor, zihinsel bedenimizi de etkiliyor. Yani
Esnekliğimizi etkiliyor mudur?
e, esnekliğimizi tabii.
Hı hı.
E, zaten çocuklara baktığınızda çocuklar yumuşacık.
Evet.
Hem fiziksel hem zihinsel olarak. Biraz yaş almaya başladığımızda hayat, deneyimler bizi katılaştırıyor. Ve bu katılık hali hem bedene yansıyor hem de aldığımız kararlar, e, duygularımız bundan etkileniyor. Hareket yapmaya başladığımızda, bir şekilde bedeni esnetmeye çalıştığımızda hem enerji bedenimiz değişiyor, işte dediğiniz o çakra sistemi bundan faydalanıyor.
Hı hı.
Çakralar daha e, doğru bir şekilde görevini yerine getirme fırsatı buluyor. Zihnimiz de aynı şekilde e, normal sağlığına kavuşuyor.
Şahane. E, dertlerimizden arınıyoruz o halde yoga yaparken.
Oh. <laughs> e, öyle de diyebiliriz.
<laughs> Yani nasıl bir dönüşüm? Yani çünkü şunu çok duyuyorum. Senin de biraz önce ilk programın başında dediğin gibi yogaya başladım ve hayatım değişti, kendimi buldum, dönüştüm, daha farklı bir insanım.
Hı hı.
E, çok duyuyoruz. E, yani bir dönüşüm yaratıyor bence insanda.
Hı hı. Kesinlikle öyle. En temel problem aslında sorunlarımızdan e, nasıl kurtulacağımız düşüncesi.
Hı.
E, yoga yapmaya başladığımızda e, bakış açımız değiştiği için e, olayları, konuları, kişileri sorun ya da dert olarak nitelendirmek, zihin alanında tutmak değil de yaşamın bir parçası olarak kabul edip e, onlarla mücadele etmeye başlıyoruz. Yani e, sorun fikrinden uzaklaşmaya başlıyoruz. Dolayısıyla dönüşüm oluyor bütün sistemimizde.
Bir yaşam biçimi e, haline geliyor diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Peki yeni başlayanlar için e, özellikle, çünkü çok zorlayıcı ve çok güzel pozlar var.
Hı hı.
Böyle Instagram'da da görüyoruz yoga eğitmenlerinin. Tabii herkes bir an önce o pozlara gelmek istiyor değil mi?
Hı hı.
Hani ama bir yandan da çok da tehlikeli. Hani rahatsızlıklar olabilir. Dolayısıyla yeni başlayanlara e, tavsiyen var mı yogaya?
Kesinlikle. Ee, özellikle yeni başlayanların bir uzman eşliğinde başlamalarını öneririm.
Hı hı.
Ee, her ne kadar yoga bedene iyi gelse de bedeni yanlış hizaladığımızda, yani doğal anatomik formun dışında e, eklemleri hizaladığımızda, bedeni doğru kullanmadığımızda sakatlanmalara e, sebebiyet verebiliriz.
Hı hı. Evet.
O yüzden mutlaka teknik anlamda da e, bir uzmandan destek almaları gerekir yeni başlayacaklarsa.
Özel, evet, özellikle başlangıç sürecinde bence birebir de bir eğitmenin, hani bir grup dersinde de olsak dahi birebir de bir eğitmenin gelip mutlaka kişinin anatomik yapısına göre, kas sistemine göre yönlendirme veriyor olması gerekli.
Evet. Yönlendirme veriyor olması lazım. Hı hı.
Bir yandan öyle hani taklalara şey değil mi çıkmamak lazım.
Değil. Onunla da ilgili şöyle bir şey söylemek isterim. Ee, yogada yaptığımız şey aslında e, sınırlarımızı aşmak değil.
Evet.
Yani yogaya yeni başlayanların şu farkındalıkla bedenlerine dokunmalarını e, rica edeceğim. Sınırların ötesinde kalmak, sınırları geçmek değil ya da sınırlarının ya kendi potansiyelinin gerisinde kalmak da değil.
Hı hı.
İkisi de bu öğretide şiddete giriyor. Kendine uyguladığın bir şiddet, var olduğun halden daha fazlasını zorlamak ya da ben bunu zaten yapamam ki sizin dediğinizin tam tersi de çok gerçekleşiyor.
Hmm. Evet, evet.
Bu bana göre değil, işte yaşım vesaire, kısıtlamalar, zihnin o kısıtlı formu.
Kendini engellemek, kendi önüne.
Evet.
Hı hı.
Ee, o da ikisi de aslında aynı uç, çok ileri gitmeye çalışmak ya da potansiyelinin gerisinde kalmak.
Hı hı.
O yüzden e, yoga biraz daha sizi size yaklaştırdığı için ben şu an neredeyim?
Hı hı. Hı hı.
Yarın aynı noktada olmak zorunda değilim ama şu an bu kadar bacağım kalkıyorsa bu kadar bununla kalabilirim.
Evet. Daha bir içe dönüş değil mi bu? Sadece bacağını kaldırdın aslında.
Bedenle başlayan bir e, içe dönüş, evet.
Evet, evet, ruhsal bir evet farkındalık bence.
Fiziksel.
Meditasyonla yoga arasında e, bir ilişki bence var.
Hı hı.
E, yani daha doğrusu meditasyon tanımının altında medite ediyor beni yoga, yani kendimce.
Hı hı.
E, sen ne düşünüyorsun bir?
E, zaten birbirinin ayrılmaz bir parçası asanalardan bahsediyorsak, yoga hareketlerinden bahsediyorsak.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, demin de konuştuğumuz gibi meditasyona hazırlayan bir süreç bu hareketler.
Evet.
E, bu hareketlerle bedendeki e, hassasiyetlere dikkat getirmeyi öğreniyoruz. O küçük küçük işte bacağım nasıl hissediyor, omzum nerede, şu an kolum nasıl hissediyor derken aslında o küçük detaylara hassasiyet getirmeyi öğrenerek e, hayatın o ufak ayrıntılarını da keşfetmeye başlıyoruz. Yani bizi anda tutuyor, e, konsantrasyonumuzu arttırıyor.
Hı hı. Çok kıymetli. Hı hı.
E, dolayısıyla meditasyonla çok iç içe bir e, pratik diyebiliriz.
Anda kalmak değil mi? Neden önemli anda kalmak?
Anda kalmak çok önemli çünkü tek hakikatimiz, tek gerçeğimiz.
Hı hı.
E, zihin
Birçoğumuz anda yaşayamıyoruz maalesef.
ne olmadan?
Dün, birçoğumuz anda yaşamıyoruz.
De,
Dün kötü bir olay geldi başımıza. Sabah zaten onunla uyanıyoruz.
kesinlikle.
O olayı gün içerisinde aksediyoruz. O olaydan kaynaklı da mutsuz oluyoruz.
O anı maalesef ki kaçırıyoruz. Yani çok
Ee, ya dün yaşadığımız bir olaydayız ya da yarın olacaklardayız. Kaygılar, endişeler, kaygılar. Şu an ne oluyor çok da fark edemeyebiliyoruz. Ama tek gerçekliğimiz e, hayatın keyfi de aslında o şöyle bir nefes alıyoruz ya derin. Tek gerçeğimiz bu. E, her ne olmuşsa bir nefes önce kalmış. Her ne olacaksa henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla tek hakikat bu an. Ee, yaşam bu anda gizem dolu.
kabulleniş, değil mi?
Evet.
Anı kabulleniş. E şöyle, online dersler bu ara çok popüler. Özellikle pandemi döneminde çok e, yaygınlaştı sanıyorum.
Hı hı.
Online derslerle yogada birebir hocalarla çalışmak arasında bir fark görüyor musun? Fayda farkı?
Şöyle, bizim okulumuzda da online dersler var.
Hı hı.
Ancak biz birebir olarak öğrenciyi görüyoruz.
Hı hı.
Ee, uygulayıcı da bizi görebiliyor. Ee, bu e, şekilde karşılıklı iletişim, etkileşim kurabildiğimiz bir seans online de olsa fayda sağlıyor. Pandemi döneminde de e, çok e, evet çok yaygındı.
Hı hı. Evet, yaygındı. Evet.
Ancak sosyal varlıklarız. E, yoga ile birlikte, o hareketlerle birlikte derin bir enerji alanı oluşturuyoruz. E, gelme fırsatınız yoksa bir stüdyoya, bir grup dersine tabii ki online olarak e, uzmanınızdan destek alabilirsiniz.
Kolaylıkla ulaşabiliyor muyuz peki? Hani e, belli saatlerde var sanıyorum.
Evet, e, aynı anda hem online'da hem de birebir de e, gelemediğiniz durumlarda online'dan da faydalanabilirsiniz ama o enerji alanı çok kıymetli.
Hı hı. Aa, güzel. Süper.
Birlikte hareket etmek, bir alan oluşuyor.
Evet.
Birbirimizin enerjisinden faydalanıyoruz aslında.
Bu da şifalandırıcı bence.
Kesinlikle bu açıdan baktığımızda birebir e, seanslar daha kıymetli.
Ee, şöyle söylemek istiyorum. Yoga sonralarında bir e, nefes e, çalışmaları da yapıyor musunuz? Ee, yani evet, seanslarınızda.
Kendi seanslarımızda mı? Şöyle, e, bir seans bir saat on beş dakika sürüyor.
Hı hı.
E, ilk on dakika yaşama dair bir ilham üzerine yoga felsefesinden bir küçük bir şeylerden bahsediyoruz. Çünkü yoga bir yaşam felsefesi.
Evet.
Birbirimize olan davranışlarımız, kendimize olan yaklaşımımız hepsini içeriyor ve yaşam içerisinde de bazen karışıyoruz.
Evet.
Kendimize nasıl dokunacağımız, çevremizle olan bağlantımız hepsi evet kırıyoruz.
Bazen kırılıyor, bazen de bilmeden kırılabiliyoruz.
İşte o on dakika biraz e, yaşama dair sohbet gibi geçiyor diyebilirim. İlham oluyor aslında, pratiğin temeli oluyor.
Bir farkındalık alanı açıyor herkese. Sonrasında hareketler, e, asanalar, sonrasında bir on dakika nefes çalışması, meditasyon ve e, derin dinlenme, şavasana dediğimiz o noktaya doğru.
Hı hı. Ah, orası en güzeli.
E, bütün pratik, bütün çaba aslında o alan için diyebiliriz.
Evet. Yani yogada o zaman bir yol var. Yani bu bir seçim gibi de düşünebilirim. Ben öyle düşünüyorum. E, hayatta bir kere başladığında bunu, çünkü Hindistan'da işte görüyoruz ya ne kadar kaç yaşında insanlar ve hala ve hala bu pratikleri çok rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Yani yaşı doksan yaşında, e, ben hani karşıma çıkıyor, sizin de çıkıyordur. İnanılmaz fiziksel kabiliyete sahip e, kişiler var. Yani başladığın dakika aslında e, bir şekilde bağ kurabilirsen, her ne nedenden başlıyorsan, hani nedeni fark etmeksizin bir yaşam biçimi halinde ömür boyu da yapılabilecek bir pratik.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Sadece fiziksel zorlama olmadığı için, hani çok ruhani ve e, zengin aslında altyapı ve felsefesi olduğu için sadece e, biz e, başta hani çok sevdiğimiz yerden başlamamıza gerekli. Çünkü yanlış <laughs> yerlerde başladığın dakikada belki de hiç sevmeyebilir kişiler. Doğru doğru yerde çok önemli. Doğru hoca da çok önemli.
Çok önemli bir konuya değindiniz.
Evet.
Ee, o yüzden hani ne önerirsiniz dediğinizde bu işi bilen, teknik anlamda bilen e, bir uzmandan mutlaka destek almak gerekir.
Hı hı. Ne kadar çok yoga hocası var.
Yoksa
Bu kadar kolay olunuyor mu yoga hocası?
<laughs>
Yani
olunamıyor aslında.
evet.
Ee, çok yoga hocası olması güzel bir şey. Bilgili, e, çok yoga hocası olması güzel bir şey. Çünkü yoganın nesilden nesile aktarılıyor olması lazım.
Hı hı.
Ee, herkesin e, o huzur ve dinginlik bireyden aileye, aileden e, topluma, toplumdan da bütün dünyaya, evrene yayılıyor aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yogaya ihtiyaç var.
Hı hı.
Sevgiye, barışa, e, şiddetsizliğe, e, zorlu yaşam koşulları içerisinde.
Evet. Saygılı, karşılıklı yaşama fikrine.
Evet.
Evet. O zaman şöyle, tamam çok yoga hocası olsun ama neye dikkat edelim hoca seçerken? En azından bir eğitim, belge, sertifika, işte kaç saatlik eğitimi var değil mi? Çok kıymetli değil mi?
Hı hı.
Ben mesela kızım için yoga, çocuk yogası bence şu anda çok önemli. Şu yaştan itibaren başladığını düşünsenize ne kadar önemli.
Çok.
Fakat çocuk yogasına özel bir e, yoga planlaması değil mi? Ders planlaması yapılması lazım. Anatomisi bambaşka, e, kas gelişimi bambaşka.
Kesinlikle.
E, özellikle bunun eğitimini almış kişilerden. E,
E, gerekli yerlerden hem eğitimlerin alınması gerekiyor.
hı hı,
Ancak e, Uzmanın iyi bir öğrenci olması gerekiyor. Yani temelde e, öğrencilik hiç bitmiyor.
Evet.
E, kendini geliştirme hali hiç bitmiyor. Yoga sadece kitaptan okunarak elde edilen bir bilgi değil, bir deneyim.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla siz fiziksel ve zihinsel bu yolda bir şeyleri deneyimlemiş olmanız lazım ki başkalarına da kendi yaşamınızdan örneklerle ışık tutabilirsiniz. Yoksa sadece teoride eski binlerce yıllık bilgileri alıp başkasına aktarmak değil.
Hı hı.
İyi bir öğrenci, iyi bir öğretmendir.
Hı hı.
Her zaman, bir tek yogada değil aslında her alanda.
Evet, iyi ki geldin Natali.
Çok memnun oldum ben de.
Ee, ben de e, geleceğim stüdyona, inşallah beraber de bir yoga yaparız.
Bekliyorum.
Çok sağ ol geldiğin için.
Teşekkürler. Namaste.